Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayım. Bugün iPhone'unuzda metinleri ya da pencereleri nasıl büyütebileceğinizi göstermek istiyorum size. Hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümüne geldikten sonra ekran ve parlaklık, parlaklık diyor. Evet, ekran ve parlaklık bölümüne giriyoruz. Ekran ve parlaklık bölümüne girdikten sonra burada yine parlaklığı ayarlayabiliyoruz üst tarafta ama bizim işimiz daha çok alt tarafta metin puntosu, kalın metin ve görüntü ayarları ile ilgili. Ben metin puntosuna giriyorum. Hemen burada altta bana bir çubuk çıkardı. Ben bu çubuğu sağa doğru kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi üstteki metin büyümüş oluyor. Bir geri deyip göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi direkt benim metinler bayağı bir e, büyüdü. Bayağı bir büyükçe oldular. Hemen ben metin puntosuna tekrar girip onları e, daha küçük hale getiriyorum. Yine aşağıda kalın metin diye bir bölüm var. Yine burada checkbox var. Ben bu checkbox deaktif, bunu aktif yaptığımda gördüğünüz gibi e, bu e, başlıklar bold şekilde yazılıyor. Bu da e, özellikle hani annelerimiz, babalarımızın kullandığı açıkçası bir ayar. E, hani daha rahat metinleri görebiliyorlar. Daha rahat seçenekleri görmüş oluyorlar. Yine bu ayarı da e, küçültüyorum. Yanlış yere girdim. En altta da görüntü ayarımız var. Görüntü ayarımıza girdiğim zaman standart yazıyor gördüğünüz gibi. Ee, yine sağında büyütülmüş var. Burada bir animasyon da var Apple'ın. Ee, bu bizim uygulamalarımızı daha büyük hale getiriyor. Şu an tabi normal halde. Ee, bunu geri yap, e, düzeltiyorum. Standarttan büyütülmüş yapıyorum ve ayarla diyorum. E, ayarla dedikten sonra e, büyütülmüşü kullan diyor. E, ben eğer büyütülmüşü kullan dersem benim bütün uygulamalarım, pencerelerim daha büyük bir hale gelecek. Zannedersem e, yani yüzde elli oranında büyümüş olacaklar. Ve e, yine bu da yaşlıların, daha çok annelerimizin, babalarımızın kullandığı özellikler arasında. Bunu yine vazgeç dedim ve geri çıkıp ayarlarımı kapatıyorum. Videonun da sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bir tanem beni, gel benim ol tanem, gönül sana köle kul.